Sizi Zeynep'le tanıştırmak istiyorum. Kendisi Ankara'dan geldi. 41 yaşında. Anal fissür sebebiyle onu bundan 20 gün önce opere ettik.
Tuvalete çıkamıyordum. Çok ağrım vardı. Yürüyemiyordum bile. Eğilemiyordum, doğrulamıyordum. Tuvalete çıkmak çok büyük bir kabustu benim için.
Ne?
Yaklaşık 6 ay boyunca vardı. Daha önce 2 kez farklı yerlerde doktora gittim. Krem tedavisi uygulandı. Ameliyata karşı böyle korku oluşturuldu. Gaz kaçırma, işte dışkı kaçırma gibi problemler olabileceği söylendi. Biliyorsun değil mi bunları dedi. Ben de duymuştum dedim korkarak. Ameliyatın zor olduğunu söyledi. Yani kremle idare et dedi. Gönderdi.
Hı hı.
Ama duramıyorum. Birkaç gün böyle çok rahat oluyor, iyi gibi oluyorum. Sonrasında çok kötü, yine eski ilk günkü haline dönüyor. Karşıma sizin videolarınız çıktı. Artık araştırmaya başlamıştım. Sürekli sizin videolarınızı izliyordum. Ailem dedi ki onlar kurgudur falan diyenler oldu. <laughs> Kardeşim hatta buraya gelinceye kadar hani tamam sen istedin, çok canın yandığı için bunu istiyorsun ama dedi. Bu kurgu olabilir dedi. Buraya geldiğimizde de bir hafta önce ameliyat olup kontrole gelen hastayla karşılaşınca o gerçekmiş dedi o an.
Hı hı. Kapıda karşılaştınız.
<laughs> Karşıda evet sohbet etmiştik ameliyatla.
Evet. Peki Zeynep, bir şey soracağım sana. Allah aşkına şimdi bu kurgu olsa ben sana bunları nasıl söylettirebilirim sence?
Evet söyleyemeyiz. Oğlum da dedi ki onlar kurgu değildi. Ben Google yorumlarına hepsine baktım dedi birer birer. Onu kimse değiştiremez zaten dayı falan dedi. Öyle yani.
Sonrasından biraz bahset. Olacak.
Korkuyordum, çok korkuyordum. Yine eskisi gibi mi olacak falan diye. Hastalığımdan önceki şekilde tuvalete çıkabildim. Yani sağlıklı günlerimdeki gibi oldu. İlk günden itibaren.
Ağrınsızın çok oldu mu?
Ağrımsızım hiç olmadı. Yani ağrıyacak diye korktum aslında. Ağrıdığından <laughs> değil de yolculuk esnasında da öyleydi.
Hı hı.
Ağrımsızım olmadı. Çok iyi hissettim.
Niye ağrımıyor bu dedin mi kendi kendine?
Yok demedim. Acır mı korkusu vardı. Aslında acımıyormuştu. Acımıyordu yani.
<laughs> Rica ederim.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Yaran kapanmış, herhangi bir sorunun kalmamış. Bazen diyorlar ki hocam sen o hastaları 10 gün sonra gösteriyorsun, sen onları bir ay sonra göster.
Hatta size bir yıl sonrayı göster diyen bir yorum okumuştum.
Evet, sen de okudun demek ki onu.
Siz de demişsiniz ki bir yıl sonra sağlıklı bir insan bana niye gelsin? Eğer bir sıkıntısı olsa zaten her yerden ulaşır, her yerden yazardı. Yazar yani, engelleyemezsiniz.
Tabii ki. İnşallah sen de birilerine ilham olursun Zeynep'ciğim.
İnşallah.
Teşekkür ederim video için.
Biz teşekkür ederiz her şey için.
4 saat sizi izliyor, sizi takip ediyor. Siz mesela bir şey atınca bir şey atmış diyor. Öyle hep birlikte sizi izliyoruz. Bütün akrabalarımıza söyledik. Hepsi sanki ameliyat annem yapıyormuşçasına güvenmeye başladı. Buranın adresini sormaya başladı. Sadece bu değil, hani diğer ameliyatlarınızdan falan da bahsediyor. Öyle herkeste çok büyük bir güven oluştu. Bu şekilde gelmeyi düşünenler var.
Bu rahatsızlık biraz hani mahrem bir rahatsızlık olduğu için herkes çok çekiniyor.
Evet. Evet.
Şimdi patır patır dökülmeye başladı.
Ben de hiç saklamadım yani. Hastalık bu, nereden geleceği belli olmaz. Aa işte bende de vardı, işte bizim oğlanda da vardı diyenler falan oluyor.
Hı hı.
Doktorun kimdi? İşte böyle böyle İstanbul'a nasıl gittin diyorlar. İşte öyle. Biz çok memnun olduk sizle tanıştığımıza.
Bir yıl sonra gel bari Zeynep. Bir yıl sonra bir cevap verelim, tamam mı?
<laughs>
Ben bir yıl sonra geldim de hala iyiyim de.